Ah, sonunda geldik. Bak arkadaş da getirdik. Aha bu. Uy, peki inek nerede? İnek bir ara kayboldu. İneği bulalım. Kestik. Hı. Geldim oğlum, geldim. Geldim. E buradayım işte. Ne alakası var? Ayrıca ot yemeye gittim yani. Burada hiç ot yok. Neyse, şimdi bize kralın nerede olduğunu söyle. Kral Hacı Cabbar'ın orada çalışıyor. Arkana bakma. Neden? Bakma. Neden? Hiç bakma. Bakacağım, beni meraklandırdın. Beni hapsettiler buraya kabrele. Ama ben, ama ben bir türlü buradan çıkamıyorum. Ha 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 ha. Hacı Cabbar, ne oldu? Salla ineğim salla. Salla ineğim salla. Uy. Hacı Cabbar gittiyse biz kralı bulmaya. Hadi eyvallah. Adamlar gitti. Biz ne yapacağız? Bence biz de kralı bulmaya gidelim. Evet ama ayrılalım. Tamamdır. Kötü. Bak şunu izle. Oğlum yüzünüz kırılacak ya. Direkt şöyle popo üstü oturun ya. Bu kadar basit. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamam tamam. Kralı bulmaya gidelim hadi. Dıfıt dıfıt. Dıfıt dıfıt. Dıfıt dıfıt. <laughs> Yetiştik ulan. Yetiştik. Uçuyor. Oğlum sizin neredesiniz valla burada? Aaa tatlısın. Geldim geldim geldim. Okey az kuyruğunu şey. Yoruldum be. Kule. Kule. Az kuyruğunu çek. Ama annem, annem orada kaldı. Yavrum.
Boş ver. Boş ver, annen yaşlandı. <laughs> Sen kaç yaşındaydın? Ee, ben senden büyüğüm tabii. <laughs> Bye bye. Hayır. Alo taksi, gelebilir misiniz? Benzinim bitti. Neyse çalışıyoruz hanımefendi. Hayır. Geliyoruz hanımefendi. Sonunda. Taksi çabuk geliyorum. Ya. Geldim. Atlayın hanımefendi. Geliyorum ulan, en hızlı arabayla geliyorum. Uaa. Abi adamlar hızla geliyor. Biz hızlı koşalım koşalım koşalım. Yarış lan. Yendik bile. Otur bakalım. Oğlum biz yolu biliyormuş diye niye buraya geldik? Geldik la. Aa, burada kafe var. Süper. Geliyorlar annemler. Biz geri dönüyoruz. Eklediler bizi. Seni değil onları yiyeceğim. Sen kal orada. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adam geldi. Neyse. Ne? Adam mı geldi? Ha. Arkadaşlar cidden gelmiş. Efsane yokun. Efsalatu vesselam. Kankalar gelin. Oğlum sen de gel. Enes sen de gel. Allah. Arkadaşlar sonumuz geldi. Bu bize yiyecek. Tam da mantı bölümüne geldiniz. Hayır. Gel ya. Arkadaşlar saldırın. Benim benim kemerli gücüme hiç kimse baş koyamaz. Hua! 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 Hua!
Hua hua hui hui hui. Hua. Hadi beyler bu patladı, efsaneye okuyun. Şimdi benim döner taklalarıma ne diyeceksin? Ha, hiçbir şeye yaramaz. Hoppa. Culoppa. Hop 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 hop. Allah. Ekber. Masa için beyler masa. Uyle. Taklalar bir işe yaradı sonunda. Ne? Ne? Ama zıplatma var. Parkur, PlayStation parkuru mu kurdun? Hı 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 hı. Ya. Hı hı. Hadi buraya geldik. Hop, pu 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 ens. Kral nerede? Kral. O kapıyı geçince ancak bu kapıyı yenmemiz lazım. Hop. Bu bu ne? İşedi yüzüme. Kamerayı düşürdü. Kestik. Al oğlum. Al. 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 Açılıyormuş bu kapı. Açılıyor mu? Açıldı. Gelin beyler.